Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. En Sevgiliye programıyla huzurlarınızdayız. Mustafa Asım Köksal hocamızın İslam tarihinden Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatü vesselamın o keremli hayatını anıyoruz, takip ediyoruz. Hani birinci kaynak diyelim sevgili Peygamber Efendimizin saadetli hayatı bizim için. Ee, ve bugünkü programımızda Efendimizin gözümün nuru dediği namazın farz oluşu, Allah Teala'nın bizi e, günde beş vakit namazla şereflendirmesi, huzuruna kabul buyurması. Bununla ilgili fakat çok enteresan, ben bir iki baktım böyle şey paragraflara. Bugün bile insanların sorduğu, hani bu Kur'an'da var mı gibi sorduğu sorular vardır. Bu bugünün soruları değilmiş. Yani sevgili Peygamber Efendimiz'e, Efendimizin zamanında ondan hemen sonra başlayan şeyler, e, sorular, bu sorular, bu namazla ilgili de sorulmuş. İslam dininin ibadet esaslarından biri, en önemlisi diyebiliriz bizim için. Çünkü günde beş vakit e, emrolunmuşuz. Namaz hususunda İslam dininin ibadet esaslarından birincisi olan ve düşman karşısında bile bulunulsa vaktinde kılınması gereken, yaratılışımızın gayesi bulunan namaz, yüce yaratıcımızın, yaratanımızı zikretmek, anmak üzere her türlü kötülüklerden geri durmak için kılınır. Tabii hem her türlü kötülüklerden geri durmak için, bu arada bizim için iyi olan ve gün içinde yani normal bir insan gibi yaptığımız meşru görünen şeylerden de o an için uzak durduğumuz bir ibadet. Namaz, kıyam, kıraat, rükû ve sücud gibi rükünlerden oluşan bir ibadet olup, Kur'an-ı Kerim'in müteaddit ayetlerinde bu rükünlerle namaza işaret edilmiş olduğu, hatta rükû ve sücud tesbihleriyle de namazın murat olunduğu görülür diyor Mustafa Asım Köksal hocamız. Nitekim devrinin tartışmacı bilginlerinden Nafi bin Ezrak, Abdullah bin Abbas radıyallahu anh Efendimiz'e, Hazreti Abbas'ın oğlu, beş vakit namaz Kur'an'da var mı diye sorduğu zaman Abdullah bin Abbas evet vardır diyerek Rum suresinin on yedi ve on sekizinci ayetlerini okudu. Ve bundan sonra da Nur suresinin elli sekizinci ayetindeki ve min ba'di salatil işa, bir de yatsı namazından sonra kısmını okumuştur. Evet, Rum suresinin on yedi ve on sekizinci ayetlerini örnek olarak, cevap olarak Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz vermişlerdir. Ben de bunu siz de müsait olduğunuz bir zamanda Rum suresinin on yedi ve on sekizinci ayetlerini bir okuyun, mealini bir okuyun bakalım. Oradan neler bulacaksınız cevap olarak. Yani bu tartışmacı bilginler, tartışmacı e, insanlar her asırda olmuştur. Ve sevgili Peygamber Efendimizin amcaoğlu Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz ki alimdir, ona bile sorulmuş sorulardır. Bu şurada var mıdır? Bu burada var mıdır? Beş vakit namazın farz kılınışı ve vakitlerinin tarif edilişi. Beş vakit namaz bir rivayete göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicretinden bir buçuk yıl önce Miraç gecesinde farz kılınmıştır. Miraç gecesinin sabahında Cebrail aleyhisselam inerek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme göstermek için beş vakit namazı vakitlerinde imam olup kıldırdı. Demek ki Mekki ayetler var, bir de medeni ayetler var. Vahyedildiği yer itibariyle Kur'an-ı Kerim'de meal okurken biz veya Kur'an-ı Kerim'in surelerinin hemen başında o surenin ismi söylenir ve bir de Mekki mi yoksa medeni mi olduğu, Medine'de mi vahyedildiği, Mekke'de mi vahyedildiğini ifade eden yazılar olur. Böyle notlar düşülür. Beş vakit namaz, yani o rivayete göre beş vakit namazın emredilişi, bir de Bakara suresinin son iki ayeti. Efendimizin Miraç hadisesinde kendisine vahyedildiğine göre bunlar Mekki ve Medeni ayetlerden farklı olarak adeta ötelerde vahyedilmiş. Üç husustu. Biri beş vakit namazın farz kılınışı, biri Bakara suresinin son iki ayeti, bir de şirke düşmeme şartı ile Allah Teala'nın kullarını bağışlayacağı müjdesi. Ama nasıl kılınacağını Cebrail aleyhisselam o sabah, Mirac'ın sabahında geliyor ve Resulullah aleyhisselatü vesselam Efendimiz'e tarif ediyor. Yani abdestin nasıl alınacağına dair tarifte bulunuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu husustaki hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Cebrail bana beytin yani Kabe'nin yanında iki kere yani iki gün imam oldu. Güneşin zeval vaktinde gölge bir nalın tasması kadar uzadığında öğle namazını kıldırdı. Güneş tam tepede, iki nalın tasması kadar uzadığında öğle namazını kıldırdı. Sonra her şeyin gölgesi bir misli olunca ikindi namazını kıldırdı. Sonra oruçlu iftar ettiği, orucunu açtığı zaman Akşam namazını kıldırdı güneşin batışı ile. Sonra şafak kaybolduğu zaman yatsı namazını kıldırdı. Sonra oruçluya yemek, içmek haram olduğu zaman sabah namazını kıldırdı imsak vaktinde. Ertesi günü ise öğle namazını her şeyin gölgesi bir misli olduğu zaman kıldırdı. Sonra ikindi namazını her şeyin gölgesi iki misli olduğu zaman kıldırdı. Sonra akşam namazını oruçlu iftar ettiği, yani orucunu açtığı zaman kıldırdı. Aynı şekilde kıldırdığını ifade buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Sonra yatsı namazını gecenin üçte birinin evveline doğru kıldırdı. Sonra ortalık ağardığı, aydınlandığı zaman da sabah namazını kıldırdı. Sonra bana yönelip, Ya Muhammed, bu senden önceki peygamberlerin namaz vaktidir. Namaz için vakit bu iki vaktin arasıdır dedi. Aynısı değil. Birinci gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a imsak vaktiyle başlatıyor. Mesela sabah namazını kıldırıyor. İkinci gün ise e, güneşin doğuşuna yakın, yani ortalık aydınlandığı zaman kıldırıyor. Ve bu ikisi arasındaki vakit namaz vaktidir diye buyuruyor. Aynısını öğlen ve ikindi arasında da yaptırıyor. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Miraç'ta emredilen, Miraç'ta ihsan edilen ümmeti için beş vakit namazın nasıl kılınacağına dair de o sabah Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da Cebrail Aleyhisselam sevgili Peygamber Efendimiz'e gösteriyor. Ondan sonra da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bildiğiniz üzere ümmetine bu emri veriyor. Namazın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki peygamberlerin şeriatlarında da yer aldı. Yani çoğu zaman ifade etmeye çalışıyoruz. Yani insanlar e, bilmedikleri şeyin düşmanı oluyorlar. İslam denince İslam'ın bütün hükümlerinin sevgili Peygamber Efendimiz'le başladığını zannettikleri için Peygamber Efendimiz'den önce Müslümanların ibadetlerine benzer işte ritüeller gördüğü zaman bir medeniyette, işte Sümerlilerde, bilmem Mezopotamya'da, o zaman diyor ki işte oradan alınmış. Yani bu sadece Müslümanlarda değil, ondan önceki medeniyetlerde de bu işte namaz şeklinde ya da secde hali vardı ya da oruç vardı diye. Bu yanlış bilgi haşa İslam'ın sanki uydurulmuş, kendisinden öncekilerden toplanılmış bilgilerden oluştuğu zannediliyor. Oysa ki Hazreti Adem Aleyhisselam'la birlikte başlamış bütün, yani neredeyse ibadetler sadece beş vakittir ya da üç vakittir ya da farklı şekillerdedir. Ama namaz oruç, bunlar hac, bunlar bizden önceki ümmetlere de emredilen, onlara da farz kılınan ibadetlerdir. Onun için bazı değişiklikler olmuştur. Yani tahrif edilmiş, sadece kitap tahrif edilmemiş, ibadetler de tahrif edilmiş. Namaz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki peygamberlerin şeriatlarında da vardı. İbrahim ve İsmail aleyhisselamlar devamlı surette namaz kılarlardı. Zürriyetlerinden de namaza devamlı bir ümmet gelmesi için Yüce Allah'a dua etmişlerdi. İshak ve Yakup aleyhisselamlar da namaz kılarlardı. Şuayb aleyhisselamın çok namaz kılışı kavminin kendisiyle alay etmesine sebep olmuştu. Musa aleyhisselam namazla memurdu. Namaz kılmaları hususunda İsrailoğullarından da kesin söz almıştı. Lokman aleyhisselam namaz kılar, oğluna da bunu emrederdi. Zekeriya aleyhisselam namaza devamlıydı. İsa aleyhisselam da namazla memurdu. Bu bahsettiğim paragraflar hepsi ayeti kerimelerden. Mesela İsa aleyhisselam da namazla memurdu. Meryem suresi on dokuz otuz bir diye not düşülmüş. Lokman aleyhisselam namaz kılar, oğluna da emrederdi. Bu da Lokman suresinde on yedinci ayet-i kerimede geçiyor. Yani İbrahim ve İsmail aleyhisselamların namaz kılmaları İbrahim suresinde otuz yedi ve kırkıncı ayet-i kerimelerde. Kur'an-ı Kerim'i gerçek manada Kur'an-ı Kerim okuyan, efendim mealiyle, orijinaliyle okuyan insanlar mutlaka bunu göreceklerdir. Yani bu namaz sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e başlamış değil. Bize Miraç'ta farz kılındı ama bizden önceki ümmetlerin de yapmış olduğu ibadetlerdi bunlar. Yani Rabbül Alemin tek olduğuna göre onun kullarından istediği çok farklı farklı şeyler olamaz. Hepsinden ortak, yani istediği ortak payda şuydu: Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah. Nasıl ki bu değişmiyorsa Rabbül Alemin'in kullarından istediği, kullarının yapmasını istediği ibadetler. Kaldı ki bu ibadetlerin haşa Allah Teala'ya haşa ve kella ne gibi bir artısı olur ya da eksisi olur. Eğer bir insanın hayrına, faydasına bu ameller, ibadetler hem bedeni hem ruhi olarak faydasına ise ilk insanda ne kadar faydalı oluyorsa son insanda da yine aynı şekilde faydalı olacaktır. Değişmeyen içeceğimiz su gibi. O yoksa hayat yok. Ee, bin yıl, üç bin yıl önceki insanlar farklı şeyle hayatta kalıyorlardı da şimdi biz su içmezsek ölürüz gibi bir mantık tabii ki yanlış olacak. Beş vakit namazdan önceki namaz teheccüd namazı. Beş vakit namaz farz kılınmadan önce gecenin geç vakitlerine kadar Uzun sureler okunarak gece namazı teheccüd kılmak farzdı. Bu bir yıl devam etmiş bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz için. Namazda uzun müddet dikilmekten Müslümanların ayakları şişmişti. Nihayet beş vakit namaz farz kılınınca teheccüd namazı Müslümanlar hakkında hafifletilip nafileye çevrilmiş, fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buna özel olarak devamı emir buyurulmuştur. Hani deriz ya, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın altı vakittir namazı, onun birisi de teheccüd namazı. Beş vakit namaz emredilmeden önce demek ki sahabe efendilerimiz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la teheccüd namazını kılıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vitir namazı hakkında da şöyle buyuruyor. Yüce Rabbim bana bir namaz daha artırdı ki o vitir namazıdır. Onun vakti de tan yeri ağarıncaya kadar olan zaman arasındadır. Muhakkak ki Allah hakkınızda kızıl tüylü develerden, yani dünya malından daha hayırlı olan bir namazla imdatta bulundu ki o vitir namazıdır. Allah onu yatsı ile tan yeri ağarıncaya kadar olan zaman arasında kılmanızı meşru kıldı buyurmuştur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin beş vakit namazı hem kılışı hem de kıldırışı, sahabe efendilerimize namaz kıldırmasını bir sonraki programa bırakacağım. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i namaz kıldırırken göreceğiz ve Efendimiz nasıl namaz kılardı onu göreceğiz ve göreceğiz ki bugün e, bazı ufak değişikliklerle birlikte yine onlar da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, yaptıklarıdır, sünnetidir, hadis-i şeriflerden yola çıkılarak e, konulmuş işte e, mezhep farklılıklarıyla, fakat genel manada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kılmış olduğu ibadet bizim bugün kılmış olduğumuz ibadet. Çünkü ondan örnek almışız. Sığındığımız yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın davranışlarıdır. Ona bakarak, o nasıl ki Cebrail Aleyhisselam'dan öğrenmiştir. Yani Cebrail Aleyhisselam abdest almasını, namaz kılmasını, nasıl olması gerektiğini sevgili Peygamber Efendimiz'e pratik olarak bilgi vermiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bana bakın ve ben ne yapıyorsam siz de onu yapın diyerek sahabe efendilerimizi bilgilendirmiş. Evet, Efendimiz Allah Teala ümmetine, yani kullarına beş vakit namazı emretmiş ama o kullarına gönderdiği peygamberine fazlasını emretmiş. Azını değil, fazlasını emretmiş. Allah Teala bizi namazda daim eylesin. Hem bizi hem evlatlarımızı gerçek manada yakinle, desteklenmiş ve ihsan makamında ibadet etmeyi bizlere nasip buyursun. İhsan makamında ibadet eden, Allah Teala'ya kulluk yapan, Rabbül Alemini görür gibi ibadet yapan sadıklardan da bizleri Allah Teala ayırmasın, onlara yakın eylesin. Bir sonraki programda efendim görüşmek ümit ve duasıyla Allah Teala'ya emanet olun.